Bugünkü konumuz yaş problemleri. Yaş problemlerinde dikkat etmeniz gereken nokta şu. Eğer soruda sonra diyorsa ne yapacağız? Sonra. Sonra varsa artı. Tamam mı? Eğer önce diyorsa soruda, önce diyorsa ne yapacaksınız?
Eksi. Eksi.
Eksi.
Eksi.
Mesela diyelim ki biri on yaşındadır. Tamam mı? beş yıl sonra ya da beş yıl önce derse burada iki tane cümle var.
Artı. Önce.
Hocam sonra diyorsa toplam.
Artı.
O zaman on, beş daha on beş.
On beş.
beş yıl önce. O zaman ondan beş çıkardık beş.
Beş.
Yani çıkarıyoruz. Peki kişiler arasındaki yaş farkı değişir mi? Değişmez. Yani yıl geçtikçe, zaman geçtikçe, zaman geçtikçe yaş farkı
Artar.
değişmez. Neden biliyor musun? Ben diyelim ki şu an otuz yaşındayım. Siz de şu an diyelim ki yirmi yaşındasınız. on yıl sonra yine yaş farkımız değişir mi? Siz büyürken ben de büyümez miyim?
Hayır. Hayır.
Evet, değil mi? Ben mesela kırk yaşında olurum. Siz kaç yaşında olursunuz? otuz. Yani yaş farkı hiçbir zaman e, değişmez, değil mi?
Değişmez.
Yani yıl geçtikçe ne olur? Yaş farkı değişmez.
Değişmez.
Konusu bu kadar. Sadece konu buydu. Şimdi sadece sorular üzerinden, soru kalıbı var. Sorular üzerinden çözeceğiz. Sorular çözerken her zaman ben şu yöntemi kullanıyorum. Berk otuz sekiz, Arda on yaşında olup beş yıl sonra yaşlarının farkı. Bak her zaman şunu yazıyoruz. Berk, Arda. Şu an Berk kaç yaşında? otuz sekiz.
Sekiz.
Arda on.
On.
Diyor ki beş yıl sonra hocam sonra diyorsa ne yapıyorduk?
Topluyoruz.
Topluyorum.
Topluyorduk.
O zaman bu ne olur? kırk üç.
Kırk üç.
Bu ne olur? on beş. E başlangıçta yaş farkı neydi? yirmi sekiz değil miydi? E beş yıl sonra yaş farkı değişti mi? Değişmedi. Yine nedir gençler?
Yirmi sekiz.
yirmi sekizdir. Şimdi bir sonraki soruya bakıyoruz. Ahmet beş yaşında, Burak on yaşında. Ahmet sekiz yıl sonra, Burak iki yıl önce. Bak Ahmet, Burak. Her zaman yaş problemini bu şekilde yapıyoruz. Ahmet kaç yaşında?
Beş yaşında.
beş. Burak on yaşında.
On.
Şimdi diyor ki Ahmet sekiz yıl sonra.
Sekizi sonra.
O zaman sekiz eklerse on üç.
On üç.
Burak iki yıl önce. iki çıkarsa sekiz.
Sekiz.
Bak ne yaptım? Birine sekiz ekledim, diğerine iki çıkardım.
İki çıkardım.
E, yaşların farkı ne olur o zaman?
Beş.
on üçten sekiz çıkardık. Cevap ne oldu gençler?
Beş.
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 Buraya kadar bir sıkıntı var mı?
Yok. Hayır.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Berk otuz sekiz, Arda on yaşında. Kaç yıl sonra Berk Arda'nın üç katı yaşında olur? Ha, Berk varmış, Arda varmış. Şimdi Arda Berk otuz sekiz, Arda kaçmış?
On.
on. Şimdi kaç yıl sonra diyor. Ben bu sefer zamanı biliyor muyum?
Hayır.
Bilinmeyene her zaman matematikte ne diyoruz? X.
X.
O zaman burası ne oldu? otuz altı, otuz sekiz artı X.
X.
Burası ne oldu? on artı X.
On artı X.
Tamam. Kaç yıl sonra Berk'in Arda'nın üç katı yaşında olacak. Berk Arda kaç yaşında olacakmış? üç katı. O zaman bunu neyle çarpacağız? üç ile.
Üçle.
Çünkü diyorum ki X yıl sonra bu, bu yaşında olur, bu bu yaşında olur. Ama istediğim şey ne?
üç katı. Tamam. Denklemi yapalım. otuz sekiz artı x eşittir otuz artı üç x. Bilenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa.
Bilmeyenler bir tarafa.
E, x'i bu tarafa attım, iki x kaldı. otuzu bu tarafa attım, sekiz kaldı. ikiye böldüm, x eşittir dört. Yani kaç yıl sonra biri diğerinin kadar üç katı yaşında olacakmış? dört yıl sonra. Devam edelim, devam edelim. Bir annenin yaşı beş çocuğun yaşlarının toplamının beş katıdır. Ha, annenin yaşı beş çocuğun yaşlarının toplamı kaç katıymış? beş katı. Çocukların yaşlarının toplamı ne olsun?
X.
Bilmiyorum. X olsun. O zaman anne ne olur?
Beş.
beş x. Hocam çocukların yaşlarının toplamı x ise anne beş katıysa beş x.
Beş.
Tamam. Ondan sonra beş yıl sonra anne kaç yaşında olur? beş x artı.
Beş.
Sonra diyorsa ne yapıyorduk?
Topluyoruz.
Topluyorduk.
Topluyorduk.
beş yıl sonra çocuklar da, ama hocam beş tane çocuk var. Her biri için, her biri için beş yıl geçiyorsa beş çocuk kaç yapar? yirmi beş. Harika, süper. Mükemmel. Tamam, diyor ki beş yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşlarının toplamına eşit olacağına göre, aha eşit dedik. Bilenler bir tarafa, x'i bu tarafa attım dört x.
Bilmeyenler bir tarafa.
beşi diğer tarafa attım yirmi. Her tarafı dörte böldüm, x eşittir kaç oldu?
Beş.
beş. Demek ki geçen, yani ben beş kere beş, annenin yaşı kaç oldu? yirmi beş.
Beş.
Çocukların yaşlarının toplamı ne oldu? beş.
Beş.
E diyor ki annenin bugünkü yaşı kaçmış?
Yirmi beş.
Mantığı anlaşıldı değil mi?
Evet.
Sadece denklemi kuruyorsunuz. Başka bir şey yok. Bu soruya bakalım. Bak bu soruya bakalım. Enes ile babasının yaşlarının oranı neymiş? bir bölü.
Bir bölü dört.
Hocam Enes var, babası var.
X.
Şimdi Enes'in yaşına x dersen babası ne olur?
Dört. Dört x.
Neden? X bölü dört x bir bölü dört yapmaz mı?
Evet.
Tamam.
Evet.
Sonra soru ne demiş? on bir yıl sonra. O zaman on bir yıl sonra diyordu ne yapıyorduk?
A, topluyorduk.
Topluyorduk. O zaman burası ne olur? X artı on bir. Burası ne olur? dört x artı on bir.
Dört artı on.
Ha, bunun yaşı x'tir. Bunun yaşı dört x'tir. on bir yıl sonra bu x artı on bir, bu ise dört x artı on bir. Ne olmuş sonra? on bir yıl sonra bu oran bir bölü üç oluyormuş. Ha, x artı on bir bölü dört x artı on bir eşittir ne oluyormuş? bir bölü üç.
Bir bölü üç.
E, oran orantı da hatırladınız mı? Ne yapıyorduk?
İşler
Mükemmel, süper. Hocam içler dışarı zaten burayı biliyoruz. üç x artı otuz üç eşittir dört x artı on bir.
üç x artı
Bilenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa.
Bir bölü
Bunu bu tarafa attım, x kaldı, bunu bu tarafa attım, yirmi iki kaldı. X eşittir ne oldu? yirmi iki. Bizden diyor ki e, yani yaşlar, artık ben yaşlarını bulabilirim değil mi? Enes kaç yaşındaymış? X yani yirmi iki.
yirmi iki.
Babası dört x'tir yani ne oldu? seksen sekiz.
Seksen sekiz.
E yaşlar farkı ne olur? altmış altı. Mantığı anlaşıldı mı? Denklem kurmak önemli. Denklemi kurarsanız devamı kendiliğinden gelir.
Farklı yaşlarda olan iki kişinin yaşları farkı dört katı, buna göre bu büyük olan yaş aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın matematikte her zaman olabilirlik sorusu varsa seçeneklere göre gideceksiniz. Birden fazla cevabı vardır ama hangisi seçeneklerde vardır? Şimdi bu soruda e, seçenekleri yazmamışız ama bir tane mesela de, değer bulabiliriz. Mesela farklı yaşlarda olan iki kişi, birinci kişi, ikinci. Diyor ki yaşların farkı, evet, farklı yaşlarda olan iki kişinin yaşları farkı dört katıdır. Ha, yaşların farkı dört katıymış. Mesela ben buna x dersem burası ne olur?
Dört x.
dört x. Ha, sonra diyor ki buna göre büyük olanın yaşı aşağıdakilerde hangisidir? Yani büyük olanın yaşı ne olacak?
Dört x.
dörtün katı. Yani dört olabilir, sekiz olabilir, on iki olabilir değil mi? Bu şekilde seçeneklerde hangisi dörtün katı varsa cevap odur.
Evet.
Mantığı anlaşıldı mı?
Evet.
Mesela A seçeneği on, B seçeneği on iki, C seçeneği on dokuz, cevap ne olur?
On iki.
on iki değil mi? Çünkü sonuçta dörtün katı hangisinde var? on iki. Evet, bir sonraki soru. Ezgi ile İzem'in bugünkü yaşların toplamı neymiş?
Yirmi.
yirmi. Ezgi beş yıl sonra, İzem beş yıl önce doğmuş olsaydı yaşları eşit eşitse Ezgi'nin bugünkü yaşı. Bak Ezgi var, bir de kim var?
İzem.
İzem var. Bak her zaman böyle yapıyoruz. Hocam Ezgi var, İzem var. Ondan sonra diyoruz ki Ezgi ile İzem'in bugünkü yaşların toplamı yirmi. Ben buna x dersem burası ne olur?
Yirmi.
yirmi eksi x. Hatırlayın. yirmi eksi x ile x'i toplarsam x'ler gitti, geriye ne kaldı? yirmi kaldı. Yaşlar toplamı kaç oldu? yirmi. Sonra ne demiş bize? Ezgi beş yıl sonra. Ezgi beş yıl sonra ne olur? Sonra diyorsa yani yirmi beş eksi x mi?
Topluyoruz. Evet.
Ee, İzem beş yıl önce yani x eksi beş mi?
Evet.
Aha, eşitledik. Bak ne yaptım? Buna beş ekledim. Bundan ne çıkardım? beş çıkardım. E bundan sonra bilenler bir tarafa, bunu bu tarafa attık otuz.
Bilmeyenler
Bunu bu tarafa attık iki x.
iki x.
Her tarafı ikiye böldük. X eşittir kaç çıktı? on beş.
On beş.
Demek ki bu on beş yaşındayken bu kaç yaşındaymış?
Beş.
beş yaşındaymış. Mantığı anlaşıldı mı?
Evet.
Tamam. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Soruları rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Evet, bir sonraki soruya gelelim. iki bin yirmi yılında yirmi iki yaşında olan bir kişinin doğum yılı rakamlar toplam kaçtır? Biri size geldi dedi ki ben iki bin yirmi yılında yirmi iki yaşındayım. Bu adam kaç yılında doğmuştur? Nasıl bulacağız?
bin dokuz yüz doksan.
bin dokuz yüz doksan sekiz. Peki nasıl bulursunuz? Biri geldi dedi ki iki bin yirmi yılında ben yirmi iki yaşındayım. Bu adamın yaşı nasıl buluruz?
iki bin yirmi iki
iki bin yirmi ikiden yirmi iki
Ha,
çıkartacağız hocam.
İkiden iki bin yirmi
değil mi? iki bin yirmide, iki bin yirmide neyi çıkaracağız?
yirmi iki.
yirmi iki. Normal bildiği çıkarma işlemi yapalım. Ondan iki çıkardım sekiz. Buradan bir kalmıştı. on birden iki çıkardım dokuz. Burada dokuz kaldı. Burada da ne kaldı? bir. Demek ki bu adamın doğum yılı neymiş?
bin dokuz yüz doksan sekiz.
bin dokuz yüz doksan sekiz. Sonra soru benden ne istiyor? Doğum yılının rakamları topla. bir, dokuz, dokuz, sekiz. Toplarsam on, on dokuz,
yirmi yedi.
dokuz, yedi.
yirmi yedi. Mantığı anlaşıldı mı? Evet.